Yağış başladı arkadaşlar. Kar başladı. Güzel bir şekilde. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün karlı başlangıç yaptım. Arkadaşlar biliyorsunuz kış ayının vazgeçilmezi arabaşı çorbası var, hamur var. Bugün ondan yapacağız. Firiğin bir tanesini kestik. Çoğalmıştı çok. Bir de şöyle bir şey var. Affedersiniz, bunlar tam ötmeye başladılar ya, azıttılar. Yani kusura bakmayın, küçücük o kara tavuğa bile basacağız diye uğraşıyorlar. Gençlik farklı, daha bir tehlikeli. Öbürleri mesela o sarı koca horozlar hiçbir şey yapmıyor onlara. Bunlar baştan çıktı. Yapacak bir şey yok. Fazla olduğu için yani teker teker keseceğiz. Arabaşı işte haşlama yapacağız. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Satın alınan tavuklar bembeyaz oluyor ama köy horozu böyle et renginde oluyor. Farkı da zaten lezzetli bir farklı oluyor. Neyse, öncelikle ben şuraları bir temizleyeyim. Annemle ebem de hamur yapacak. Onu çekeceğim. Bakalım. Belki bungalova giderim. Arabaşıyı orada yeriz. Ee, misafir gelecek gibi. Daha önceden sözleşmiştik. Yani onlar da arabaşına denk gelecek gibi ama neyse, hayırlısı. Bakalım ne, ne gösterecek gün bize. Önce şurayı bir temizleyeyim de batmaları bir temizleyeyim. Samanları, yapılacak işlerimizi yapalım. Sonra eğlencemize bakarız. Önce iş. Artık. Evet arkadaşlar. Ebem arabaşının hamuruna başladı.
E ben dedi.
beş tas su, bir tas un.
Dedim.
Ne unu anne? Ha, ova mı?
Hekimoğlu.
Hekimoğlu mu? Arkadaşlar beş tas suya bir tas un attık. Bakalım ne olacak kıvamı.
Aynı ondan mı ettin?
He?
Aynı ondan mı ettin?
Ciyamın dedi ondan.
Bu böyle ebe karıştıra karıştıra pişecek mi?
Karıştır karıştır kaynayacak olur. Karıştır karıştır kaynayacak.
Başka bir şey var mı? Sadece unla şey mi?
Başka bir şey yok.
Su.
Daha da döker ki bak.
Ateş iyi mi yanması lazım?
Şey yanarsa tez pişer.
Ebem onu kaynatırken ben de geçilen samanlarını falan götüreyim buradan. Gok gok gok.
Kar da bir atıyor bir duruyor. Demin iyi yağıyordu. Gene durdu. Bugün arkadaşlar civcivlerin annesi de aşağı gelmiş. Gevelemeye başlamış. O da yumurtlayacak herhalde. Şuradan alayım. Vallahi bayağı da saman gidiyor ya. Gerçi daha yeni yeni başladık ama iyi yağarsa buranın bura. Yani on beş yirmi günlük bir saman anca var. Şunu sırtıma alayım. Hadi bakalım alabileceğim mi? Aldım mı? Vallahi. Aldım da bir yere sürtmezsek. Allah dengeyi kapatacak. Kapatayım şunu.
Ben süt bakan şuraya bir.
Arkadaşlar
İndirelim mi sen gayrı?
Değil mi?
Epey piş, epey pişti.
ne bileyim öbür ben bilmiyorum. Usta sensin, iyice pişsin mi? Elin yanmasın da. Ne?
Pişti, pişti pişmesini de. Kaşığı saldı baksana.
Kaşığı salacak mı? Salmazsa olmamış.
Bayağı sarardı ama.
Tamamsa tamamdır, hep elin yanacak şimdi.
Elim yanmaz. Yukarı kadar bak sen. Ama senin komşunda dayağı yerim de.
Daya tutarım ben.
Verin bana şeyi.
Hı.
Sen mi dökeceksin?
Hayır hayır. Hayır hayır. Bir şu saplarından.
Ama ben edem, ben edemem de dökülde yani çıkarırım ben.
Dur saplarından vereyim.
Sen niye al, annem alacaktı?
Bak sen ona. Kara dökmesin.
Döktü kadar dök.
Yeter bu. Şöyle bir şey.
Yok oldu kırık daha dök.
Al yok ha.
Alan gelmedi. Yeter. Şu an ne kalsın?
Tamam, bunu bir alalım.
Dur sen. Ben onu bir alayım. Kaç. Kaç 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 kaç. Şuna da dokun. Sıyırma çık.
Arkadaşlar hamur tamam. Hamur şimdi soğuyacak. Çorba pişecek. Ben de keçilerin yemini veriyorum. Ahırlarda yapalım bir yandan ikinin ahırlarını. Tamam da gördüğünüz gibi çıkış çıkış yiyorlar. Arkadaşlar davar da geldi. Aziz Allah, ikindin oldu. Hava soğudu. Erken geldi biraz. Zaman da verdik. Şöyle malı hiç sevmem ya.
Aman benim kızım. Bir sana mı lazım o batmadaki saman? Ayağınla ne boklan. Ama şuna da bir çözüm bulacağım. Yarın. Öyle bir şey yapacağım ki bir daha çıkaramayacaksınız. Şöyle şeylerle, saçlarla. Ne aran sen burada? Onu. He. Onu. Kızdı valla. Samanı da hemen yediler bize kulakları katana kadar. Aziz Allah. Bunlara baksanıza. La ilahe illallah. Allah, full doldurdum. Şu batmayı pe pek beğenmiyorlar. Islakta kalıyor ya. Dökmüşler de. Ama birazdan onu da temizlerler. Neyse gidelim ve annem çorbayı pişirecek. Arabaş çorbasını çekeyim size. Sonra ben de olmazsa tepsinin birini alıp bungalov eve gideceğim. Bula. Bula bula bula. Arkadaşlar eve çıktık. Şimdi çorba. Sal çorbada salça, pul biber var sadece herhalde.
Hmm.
Değil mi anne?
Yeme. Tereyağı.
Bir de un. Un. Bir de tavuk suyu var. Tavuğun suyu bu. Değil mi?
Hmm.
Bu da pişti mi tamamdır.
Hmm.
Ne var lan? Bundan mı dökeceksin?
Onu da dökeceğiz.
Bundan sonra tamam. Kavrulmuş un arkadaşlar. Onu, onu kavuruyorum. Sobada. Gınalılaştı mı indiriyorum. Şimdi bu kaynayacak.
Etini de atacağız üstünden.
Sonra tamam, çorba hazır.
Tamam.
Çıranın da burasının yağı mı azmış? Tutuşu vermedi. Cigara içmiyoruz. Bunu bari çekelim. Değil mi? Bir tane küçük odun atayım. İlk etapta sanki çekmiyor gibi oluyor da. Sonradan arkadaşlar. Oho, burada hani o soğuk bugün, soğuk soğuk. Soğuk arkadaşlar. Deremiz de bayağı çoğalmış ya. Dumanımız tutmaya başladı. Ama hava yarın daha çok yağışlı gibi ama inşallah. Çorbamı da koyayım zobanın üstüne, sonra dışarıdan bir çekim yapalım değil mi? Arabaşımızı bir içelim şöyle, ısınalım acılıca. Evet arkadaşlar, bayağıdır Hasan Bungalov'a niye gitmiyorsun? Niye gitmiyorsun? Niye orada çekim yapmıyorsun diyorsunuz, diyordunuz. Bugün işte arabaşıyla akşam yemeğine gelebildim. Vallahi karlar tepelerde bakın bembeyaz. Değişik ayaz bir hava var. Bugün buradayım. Sobam da tütüyor. Sobayı yaktım. Çaydanlığı, çorbamı koydum. Yeşermeye başladı bir yandan da buralar. Ağaçlarda ta önce almıştım arkadaşlar. Ben bunu lambirleri aldığım zaman almıştım bu ağaçlarda. Bu ağaçlarla artık bakalım ne yapacağız. Şöyle göstereyim. Keşke biraz daha aydınlık vakti vakitim olsa da aydınlık zamanlarda gelebilsem. Ama o da olacak inşallah. İlerleyen zamanlarda. Uf, serin vallahi serin. Oo, çay deremizde coşmuş. Görüyorsunuz.
Bu tarafta böyle. Vallahi bazı dağınık ama kusura bakmam. Dağılmış. Rüzgardan rüzgardan. Ara karşıdan da şöyle kar yağarken çekerim, güzel gözüküyor. Girelim mi içeri gayri? Girelim mi? İnşallah yarın daha iyi bastıracaklar. O zaman da belki daha güzel bir video çekerim sizin için. Şuraların yapımına başlayacaktık. Ustaları anca boşa çıktı. Ama ilerleyen zamanlarda oraya başlayacağız arkadaşlar. Şimdi yavaştan girelim. Hop. Bismillah. Şimdi yeni gelen arkadaşlar, seyredenler, Hasan bomboş ev, hiçbir şey yapmamışsın diyecek ama arkadaşlar biz bunu kendimiz yaptık. El emeği diyelim hesabı. Malzeme ala ala, ne bileyim parça parça vakit buldukça, biliyorsunuz çoban hayatı yaşıyoruz. Parça parça yapabildik. Anca oldu. Bunu da geçen yapmıştık. Bakın bunu bile yani yaptık, ondan sonra doğru dürüst gelemedik. Oo. Soba da yanıyor ha. Vallahi oh, bacaklarım ısınıverdi. Şurada da bir şey var. Şimdi onu göstereceğim arkadaşlar size. Oo. Arabaşımız kaynıyor. Kaynıyor köyü horozuyla. Köy horozuyla. Köy horozunun tadı da bir başka oluyor. Arkadaşlar vallahi geçeti gibi kıpkırmızı oluyor ya. Çekemedim. Çekebilseydim e, şeyini biraz daha sıkıntı yaratır YouTube diye. Gerçekten ya. Vallahi bak bir dahakinde daha detaylı çekeceğim ya. Gören de yani görsen dersin lan bu geçi eti. Tavuk eti falan demesin, öyle bembeyaz değil. İşte durum bu. Şurayı da arkadaşlar şu tarafa almaya karar verdim. Yani bu tarafın biraz daha ferah olmasını istiyorum. Oturulan tarafın. Çünkü kafam baktım yukarıya, şuradan şöyle bakınca o mis gibi aydınlık gözüküyor. Ta tepeler gözüküyor. Buradan bakınca biraz boğuk gözüküyor. Herhalde o ağaçlarla bunu bu tahtalarla buraya alacağız gibi geliyor. Bakalım. İşte bu taraftan da çekeyim mi? Arkadaşlar. Burası da ön taraf. Yani daha düzelecek. Allah'ın izniyle yavaş yavaş olacak. Yani buralar güzelleşecek. Baharlar gelecek. Sular coşacak. Kış gelecek. Ama buna bile şükürler olsun. Gerçekten izleyenler bilir ne emeklerle yaptığımızı. Önceden ağaç evin Bu hale geldiğini bilirler. Kusura bakmazlar o yüzden. Neyse haydi çorbamızı içelim. Karnımızı bir doyuralım değil mi gayrı? Ya Allah bismillah, sofra bezimizi şöyle alalım. Gel bakayım çorba. Hop. Tavuklar çok olunca dibine yapışmaya başlamış. Ya Allah. Bismillah, kepçe olsaydı iyiydi ama. Durun şöyle biraz tavuk atayım. Ve arkadaşlar aklınızı helal edin. Vallahi bol tavuklu oldu. Hop. Tamamdır. Çorbamızı kenara çekelim. Ekmeğimizi yiyelim garik. Şöyle görüntüye de bakalım. Ya Allah, bismillah. Buyurun. Arabaşına. Buyurun. Şimdi arkadaşlar bunu bol limonlu yiyeceğim. Şöyle. Limon ucuz bu sene. Sıkın. Çaydan ucuz. Şimdi şöyle az da tuz atacaksın. Şöyle. Oh, aman. Aman. Sonra şöyle pul biberi de basacaksın. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Ağzım sulandı. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu hamur da iyi olmuş ha. Ebem eski ustalardan. Bismillah. Oo. Böyle bandıracağım. Temizce yiyelim de. Böyle bandıracağım. Oo, eşkilice.
Tavuğu, köy tavuğu gerçekten farklı ya. Anam ben de böyle hamuru so koyuyorum içine. Ne lan bu çorba buz gibi kaynayan çorba diyorum. Şöyle şöyle soğuk geliyor. Böyle buz gibi. Ama işte onun özelliği olan orada. Ama böyle yanıyor, yanıyor. Bunun özelliği orada arkadaşlar. Bu hamur çorbayı soğutuyor. Şöyle hakkınızı helal ederseniz seviniriz. Çok tavuğa baksanıza tel tel ayrılmış vallahi. Firik bu firik. Vallahi kendim yiyeceğim zaten, bir şey olmaz. Çay da kaynadı. Hakkınızı helal edin arkadaşlar vallahi. Tarifini verdim. beş tas suna un, suya bir tas un. Çorba zaten salça, kavrulmuş un. Unu kavuracaksınız biraz. Ondan sonra ya karıştırıp gideceksiniz. Çayım da kaynadı arkadaşlar. Çorbayı da çorbayı karıştıralım. Akşam da oldu. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Görüşürüz.